Nasıl bir Washington Post varsa bir de Medya Ankara olmalı diyoruz biz. Böyle bilinen bir marka Ankara'dan çıkmalı diyoruz.
Medya Ankara Haber Portalı tarafından organize edilen Başkente Değer Ödülleri'nin ikincisi bu yıl düzenlendi. TRT Haber Spikeri Işıl Açıkkar'ın sunduğu törende Başkente Değer Ödülleri sahiplerini buldu.
Deprem felaketini unutturmamamız lazım. Burada biz gazetecilere de basın kuruluşlarına da önemli bir görev düşüyor. Oradan dersler çıkaralım. Şehirleşmelerimizi, yapılaşmalarımızı oradaki tabloya göre kuralım ki böyle felaketlerle tekrar karşılaşmayalım, yüzleşmeyelim. Medya Ankara olarak Ankara'nın en çok takip edilen internet haber sitesi konumuna eriştik. Sahadayız, her yerdeyiz. Medya Ankara her yerde. Sizlerin destekleriyle daha da güçlenecek. Buna inanıyoruz. Ankara'dan bir marka doğacak. Ankara'nın artık kendi değerlerine sahip çıkmaya ihtiyacı var. Nasıl bir Washington Post varsa bir de Medya Ankara olmalı diyoruz biz. Böyle bilinen bir marka Ankara'dan çıkmalı diyoruz.
Bu yıl ikincisi Teknopark Ankara Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen törenle 2022 yılında Ankara'da hizmetleri ve başarılarıyla öne çıkan milletvekilleri, belediye başkanları, bürokratlar, idareciler, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, sanatçılar, medya çalışanları, sporcular ve iş dünyasından isimler ödüllerine kavuştu. Geçtiğimiz yıl Mart ayında Ankara Ticaret Odası Meclis Salonu'nda ilki gerçekleşen tören, bu yıl yaşanan deprem sebebiyle ertelenmişti. Medya Ankara'nın düzenlediği Başkente Değer Ödülleri töreni, Ankaralı olan kişilere veya Ankara'da hizmet veren kişi ve kurumlara yönelik olarak düzenlenirken, bu yıl deprem nedeniyle bir kategori daha eklenerek, afet bölgesinde yaptığı etkin çalışmalarla öne çıkan kişi ve kurumlara da ödüller verildi.
Enkaz altından kardeşlerimizi çıkardılar. Afet Bölgesi Hizmet Özel Ödülünü almaya hak kazandılar. Onların hakları elbette bu ödüllerle ödenmez ama Nallıhan Kömür Madencileri Kurtarma Ekibi adına Afet Bölgesi Hizmet Özel Ödülünü almaları için ekip başı Sayın Volkan Yılmaz'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Akşamın dikkat çekici ödüllerinden biri de Ankara'da ortak canlı yayınlarıyla gündemi belirleyen Ankara Meydanı programının oldu. Medya Ankara'dan Bayram Polat, Redaktör Haber'den İbrahim Gökdemir ve Kanal 5'ten Aydın Tufan'ın ortak hazırlayıp sunduğu program, yılın siyaset programı ödülüne layık görüldü.
Alkışlarla uğurluyoruz. Tebrik ediyorum efendim.